Arkadaşlar merhabalar, bu videomda paraf yayınlarından çıkan ilk 20 bini hedefleyen öğrenciler için hazırlanmış olan MOR Geometri kitabın çözümlerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yani ünite 1'in 4. testinde kalmıştık. Evet, doğruda açı ve üçgende açıyı bitirmiştik. Şimdi ne var? Test 4'ü çözeceğiz. Yani dik üçgen, özel üçgenler ve trigonometri konusu oluyor bu. Kitabımızda sayfa numarası 11 ve 12'yi çözeceğiz. O zaman hazırsak MOR Geometri'de 4. testin, ünite 1'deki 4. testin çözümü gelsin bakalım. Birinci soruda Enes ve Yusuf isimli iki kardeş düz bir çizgi üzerinde farklı noktalarda durmaktadır. Hadi bakalım düz bir çizgiyi çizelim şöyle öncelikli olarak. Hop çizdik. Şunu bir çizelim. Şuraya bir Enes'in E'sini, buraya da Yusuf'un Y'sini koyalım. Sonra önce Yusuf bu çizgi üzerinde Enes'e doğru bir miktar yürüdükten sonra Yusuf'u yürütelim. Bak Yusuf bu şekilde yürüdü. Bir miktar yürüdükten sonra ne yapıyormuş? Saatin tersi yönünde 120 derece dönüyor. Saat yönü bu yön, saat yönü tersi bu yön. O zaman bu şekilde gitmesi gerekirken bu şekilde gidip hop şöyle 120 derece dönüyormuş. Yani şurada kaç 120 derece olacak? O zaman burada kaç derece oluyor? 60 derece oluyor. Evet, Yusuf'un geldiği yer burası oldu. Ne kadar gitti böyle? 12 gitti. Sonra Enes de Yusuf'un ilk bulunduğu noktaya doğru bir miktar yürüdükten sonra bu da bu şekilde şöyle yürüsün bakalım, bir miktar yürüdü. Bunu yürüdükten sonra saat yönünde bak bu yöndü. Saat yönünde kaç derece? 45 derece döndükten sonra normalde gitmesi gerekirken bu şekildeyken hop bu şekilde 45 derece dönüyor ve x metre daha yürüyüp Yusuf'un son durduğu noktaya geliyor. İşte bu şekilde 45 derece döndü ve Yusuf'un bulunduğu noktaya geldi. Bunlar burada buluştu ve burada da x metre gitti. Bizden ne isteniyor? X isteniyor. Evet, soru şuna dönüştü artık. Özel açılı üçgenlere dönüştü. Hocam burada ne yapacağız? Ya 60'ın mantığını kullanacağız. 45'in mantığını kullanacağız. Hocam şuradan bir dik çizersem 90'ın karşısı 12 ise 30'un karşısı 6'dır. Burası da 6 kök 3 yapar. Burada kaç? 45 derece. Dolayısıyla burada kaç da 45 derece değil mi? Büyük dik üçgende. Evet, 45 45 90 üçgen çıktı. Yani burası 6 kök 3, burası da 6 kök 3 oldu. 6 kök 3 6 kök 3 ise x nedir? 6 kök 3'ün kök 2 katı olmak zorunda ikizkenar dik üçgenden dolayı. Yani 6 kök 6 yapar cevap. Dolayısıyla birinci soru C seçeneği oldu arkadaşlar. Geldik ikinci soruya. Şekil 1'de verilen ABC dik üçgeni biçimindeki kağıt AD ve FE boyunca katlandığında B ve C köşeleri şekil 2'deki gibi BC üzerindeki K noktasında çakışıyor. 2 verilmiş, 3 verilmiş, buna göre x nedir diye soruluyor. 3 neresi? Şurası 3 verilmiş bana. Şurası.
Şimdi katlamalarda ne yapıyorduk? Hocam geriye doğru açıyorduk. Şu şekilde geriye doğru açalım bakalım. Şunu açtık şöyle. Ondan sonra öbürünü de açalım şöyle. Sonra üst üste binen kenarlar birbirine eşit. Üst üste binen açılar birbirine eşiti kullanacağız. Hocam bunlar eşit. Şunlar da eşit. Şu kenarlar da birbirine eşit. Bu kenarlar da birbirine eşit. Aynı zamanda bu açıortay ve burası yükseklik oldu mu ikizkenardan? Evet. Bu da yükseklik ve bu da açıortay oldu mu böyle? Oldu. Şimdi ne yapacağız? Burada kaçında 90 derece olmasını da kullanmalıyız. Dik üçgen şu açı 90 derece. Burada benim işim şurada. Bak 2 iken burası da 2 ya. Benim işim şuradaki mavi üçgende. X de var zaten orada. Buraya da ne kalıyor o zaman? Bunun tamamı da 3 olduğundan dolayı buraya 3 eksi x kaldı. Burası da 3 eksi x kaldı. Gerçekten mavi üçgende bütün kenarlar çıktı. O zaman burada bir açılara dalalım. İkizkenarlık olduğunda ne yapıyoruz? Açıya dalalım. Bir şey yapamıyorsak. Hocam ben buraya alfa dersem burası da alfa. Buraya beta dersem burası da beta. Üst üste binen açılar birbirine eşit. Burası alfa oldu. Burası beta oldu ve alfa artı beta'nın kaç? 90 derece olduğunu biliyoruz. Hocam burada da alfa ile beta yan yana geldi. Alfa artı beta 90 sa 180'e tamamlayan açısı burası da 90 yapar. Ve artık burada Pisagor. Yap bakalım Pisagor'u. X'in karesi neye eşittir? Şu kenarların kareleri toplamı. 3 eksi x'in karesi artı 2'nin karesine eşittir. O zaman buradan x'in karesi eşittir. 9 eksi 6x artı x kare artı 4 yapar. X kareler nanay oldu. 6x 13'e eşit oldu ve x'i de buradan 13 bölü 6 olarak bulduk mu? Bulduk. Yani bizden de x isteniyor. Cevap E seçeneği oldu ikinci soruda. 3'e geldik. Aşağıdaki şekilde ABC dik üçgeni C köşesi etrafında saatin tersi yönünde bir miktar döndürülmüş ve A köşesi AB kenarı üzerindeki A üssü noktasına gelmiş. Bak şimdi önceden şu üçgenim vardı. C köşesi etrafında bu yönlü döndürdüm. Şuraya geldi. Döndürme sorularında kalem. Hep bu espriyi yapıyorum. Döndürdüğünde yine aynı kalem mi? Aynı kalem. Yani eş yapılar. Eş yapıları kullanacağız. O zaman hocam burada eş yapıyı kullanayım ben. Şu kenar buradayken döndü, buraya geldi. O zaman burası 15 mi? 15. Hemen 15'i yazdım. Sonra başka AB'yi 25 vermiş. Bak şurası 25 ise 15, 20, 25 üçgeninden burası 20 yapar. Hocam bu da 15, 20, 25. Şu an bir işime yaramıyor. Ama burada ne çıktı? Çok da güzel bir şekilde ikizkenar çıktı. İkizkenarda taban uzunluğu da isteniyor. Tabana ait yükseklik çizmem gerekecek o zaman. Hop, tabana ait yükseklik çizersem tabanı iki eş parçaya bölecek mi? Bölecek. Şuraya AA diyeyim. Şimdi burada ne çıktı hocam? Bir Öklit bağıntısı çıktı. Öklit bağıntısı çıktı da bir dik üçgende bütün kenarlar belliyken yükseklik biz bulabiliyorduk yüksekliği. Ya da Öklit bağıntısı çıktı ya, 15'e ait Öklit bağıntısı da yapabilirim direkt. İlk başta şuradan yapacaktım ben. Burada 25 çarpı h bölü 2 15 çarpı 20 bölü 2 eşitleyip h'ı bulup Pisagor'dan burayı bulacaktım. Sonra burası çıkacaktı. Ama direkt burada çıkıyor zaten ya. Ne çıkıyor? 15'in karesi Öklit bağıntısı. Bu çarpı tamamı değil mi? Evet. 15'in karesini 15 çarpı 15 diye yazıyorum. Eşittir.
A çarpı tamamı yani 25. 5'e böl 5'e böl 3 5. 5'e böl 5'e böl 3. A'yı buradan 9 buluruz. A 9 burası. Burası da 9. X'i de kaç bulduk o zaman? 2A'ya eşit olduğu için 18'i bulduk arkadaşım. Yani 3. soruyu böylelikle E seçeneği bulduk. Geldik 4. soruya. Şimdi soruya baktığımız zaman özel açılar var. Bir kere 60 60 böyle iki tane açı yan yana geldiğinde 60 60. Hani genelde biz bu tekniği şöyle kullanıyoruz. Bir dörtgen verildiği zaman iki açısına bakıyoruz. Mesela 45 45 ise hemen dörtgeni üçgene tamamlıyorduk. Aslında bu da aynı şey. Burada da içbükey bir dörtgen verilmiş. 60 60 gördük. O zaman ben bunun devamını getirip 60 60 görünce aklıma eşkenar üçgen gelir ya. Hemen eşkenar üçgene tamamladım. Burası 2 kök 3 oldu. Burası da 2 kök 3, yani buraya kök 3 kaldı mı kaldı. Şimdi burada kaçı ne yapıyor? 2 iç açı bir dış açıdan dolayı 45 derece yapıyor. Benden BC şu x kenarını bulursam olay bitti arkadaşım. Şimdi ne yapacağız? Burada hocam şuradaki üçgene yoğunlaşacağım. Dik çizeceğim. 45'e dokunamam. Özel bir açı. Şuradaki açı 120 derece. Buraya dokunamam. Dik çizeceksem nereden çizeceğim? Buradan çizeceğim. Çizerken de nasıl çizilir? Arkadaş buradan buraya çizilmez ki. Burası 120 derece. Geniş açı burası. Yani burası 120 derece. 120'nin nesi özel? 60'ı. Buradaki 60'ı kullanamıyorum. Bak şimdi şuradaki 60'ı kullanamıyorum. Şöyle dik çizersem 15, 75, 90 çıkıyor. Dik çizerek kendi emeğimle dik çizdiğimde karşıma 15, 75, 90 çıkıyorsa gittiğim yol yol değildi. Ne yapacağım? Buradan dik çizeceğim o zaman. Çünkü 120'nin bir de buradaki 60'ı var. Buradan dik çizdiğim zaman da şöyle 30, 60, 90 üçgen oluştu. 30'un karşısı A ise 90'ın karşısı 2A. Burası da A kök 3 oldu. Ben bunu çizince bak burada ne çıktı? Dikkat dikkat. Hocam 45'e 45 çıktı. Yani ikizkenar oldu. Yani şu kenarla şu kenar birbirine eşit. Hocam A kök 3 eşittir A artı kök 3'e eşit oldu. A kök 3 eksi A eşittir kök 3. A parantezinde kök 3 eksi 1 eşittir kök 3. A'yı da buradan kök 3 bölü kök 3 eksi 1 olarak buluruz. Kök 3 artı 1 eşleniğiyle çarparsam kök 3 çarpı kök 3 artı 1 bölü karesi eksi karesi olacak burada. A eksi B ile A artı B'nin çarpımı. 3 eksi 1'den dolayı burası 2 yapıyor. O zaman bunu da böyle dağıtayım. O zaman A'yı biz buradan 3 artı kök 3 bölü 2 buluruz. X de 2A'ya eşit ya. 2A'ya eşit olduğundan dolayı 3 artı kök 3 olarak bulduk mu burayı? Evet. X'i 3 artı kök 3 olarak bulduk. Şimdi bizden BC uzunluğu isteniyor. 2 kök 3 burada var. Şurada. Burada da 3 artı kök 3 var. 3 artı kök 3 ile toplarsam bunu 3 artı kök 3 ile toplarsam kaç yapıyor o zaman? 3 kök 3 artı 3 yapıyor. Yani cevap böylelikle C seçeneği oldu arkadaşlar. Evet.
Bildiğimiz şeyler aslında, yapılabilir şeyler. Ama hocam bu soruyu zor yapan buradaki işlem. Bu kadar da işlemi de zaten biz matematikten de biliyoruz. Yani yapabiliriz. Orada da bir sıkıntı yok aslında. Evet, dördüncü soruyu C seçeneği bulduk. Geldik beşinci soruya. Cevdet doğrusal su kanalından 15 metre uzakta bulunan evinden çıkıp yürüyerek kanaldan su alacak. Sonra kanala 5 metre uzaktaki ağacı sulayacaktır. Yani şu şekilde Cevdet geliyor. Böyle su alıp böyle gidip bu ağaca böyle mi gider? Uzatıyor. Olabildiğince kısa gitsin. Hocam böyle gelip böyle giderse daha kısa olacak değil mi? Ama bu buradayken mi? Ya da buradayken mi? Ya da buradayken mi oluyor? Biz bunu nasıl kestireceğiz? Bak ben konu anlatımında da verdim bunu. MEB kitabında da var hatta bu. Bu şekilde bu ikisinin toplamının en küçük değeri istenildiğinde bir tane üçgenin katlamasını al. Mesela şu üçgenin katlamasını alayım şöyle. Benden A artı B isteniyor ya. Katladığın zaman burası B, burası 5 yapıyor mu? Yapıyor. Çünkü bu katlandı, buraya geldi. A artı B'yi ben böyleyken kestiremiyorum ama A artı B böyleyken olacak. Peki o nokta buradayken mi? Şöyle şöyleyken mi en az olur? Hayır. Bunlar doğrusalken olur. O yüzden biz burayı nasıl kabul edeceğiz? Doğrusal kabul ettiğimiz zaman A artı B en küçük değerini alıyor arkadaşım. O zaman doğrusal kabul edeceğiz. Dur. Şu doğrusal şu şekilde olduğunda olacak. Yani o nokta tam şurada olduğunda şöyle şöyle geldiğinde oluyormuş. Burada aslında bir merdiven şekli karşımıza çıktı. Hani böyle şey çıkınca ne yapıyorduk? Uzunluk isteniliyor bizden. A artı B uzunluğu isteniyor. Hocam 90 dereceye karşılık getirmem lazım. Nasıl gelecek? Dikdörtgenle. Hemen burada dikdörtgeni oluşturalım. Hop, burada dikdörtgeni yaptım. Hocam 21 ise üst taraf, alt tarafta 21. 5 ise burası da 5. Yani şöyle bir dik üçgen çıktı karşıma. Hocam burası 20, burası 21. 20, 21, x. Valla özel bir üçgen yok hocam. Ne yapacağız? Mecbur x kare eşittir 20'nin karesi artı 21'in karesi yapacaksınız. İşlem işlem işlemle x'e ulaşacaksınız. Ama sen buradaysan, bu kitabı çözüyorsan 20, 21, 29 üçgenini de bil kardeşim. Bilmiyorsan da bundan sonra öğren. ÖSYM daha öncesinde 9, 40, 41'de sordu. 20, 21, 29'da sordu. Pisagor'dan da çıkıyor ama sen bu kitabı çözüyorsan bunu bilmek zorundasın kardeşim. 20, 21, 29 üçgeni var bir de. İstersen şöyle ispatla. Şurası 29 olduğunda bunun karesi eksi bunun karesi bunu veriyor mu diye bak. Hani a kare eksi b kare, a eksi b çarpı a artı b. 21'den 29 çıkart 8. Değil mi? 21 artı 21 artı 29'da kaç çıktı? 50. 8 ile 50'nin çarpımı kaç yapıyor? 400. Evet, gerçekten 20'nin karesine eşit oluyor arkadaşım. Tamam. 20, 21, 29 üçgeninde var. Aklında bulunsun. Bu kitabı çözüyorsan onu bil. Geldik 6'ya.
Şimdi neler verilmiş neler. 15 20 varsa bu ne üçgeni? 15 20 25 üçgeninden burayı 25 bulduk mu bulduk. BD'yi şöyle 25 diye söyleyelim. Şekil karışacak şimdi. Benden AC uzunluğu isteniyor. Arkadaşlar bir uzunluk isteniliyorsa o uzunluğu biz nasıl buluyorduk? Ya dik üçgenden ya benzerlikten. Benzerlikten çıkmıyor. Dik üçgen. Dik üçgene karşılık getireceğim. Dik üçgene karşılık nasıl getirebilirim? Şuradan bir dik çizersem belli bir parçası 90 dereceye karşılık geldi. Burada da buradan dik çizeyim böyle. Hocam tam dik üçgene karşılık gelmedi ama merdiven şekli çıktı. Ne yapacağız? Bir de burada dikdörtgen oluştursak olay biter arkadaşım. O zaman benim şu uzunlukları falan bulmam lazım. Ne var burada? Öklit bağıntısı var. Burada şurası A diyecek olursam 15'in karesi nedir? A çarpı tamamı 25. 15'in karesi 15 çarpı 15 yazıyorum. A çarpı 25 olduğundan 5'e böl 5'e böl 3 5 5'e böl 5'e böl 3. A'yı buradan 9 bulduk. A 9. Peki burada da ne var? Hocam 5 kök 5'in karesi var. Şuraya da B diyeyim. 5 kök 5'in karesi de neye eşit olacak? B çarpı tamamı 25. BD uzunluğu 25 ya. O zaman 5 kök 5'in karesi nedir? 25 çarpı 5'tir. O da B çarpı 25 eşit olduğundan şunlar gitti. B'yi de 5 olarak bulduk. B de 5 çıktı. O zaman şuradaki uzunluk kaç oldu? Hocam 9 5 daha 14. 25'ten 14 çıkartırsam burası 11 oldu. Sonra Pisagor bağıntısı yapalım şurada. 9 12 15'ten burası 12 oluyor. 5 var, 5 kök 5 var. 1 2 kök 5 üçgeninden de hani 1 2 olunca kök 5 katı oluyordu ya, küçük olanın kök 5 katı. Burası küçük olanın kök 5 katıysa burası da 2 katı olacak. O zaman burası da 10 oldu. Amacımız dik üçgen oluşturmak. Dik üçgende şöyle bir dikdörtgen yaparsan oluşur kardeşim. Değil mi? Evet. Şöyle bir dik üçgen yaptığımız, dikdörtgen yaptığımız zaman dik üçgen oluşuyor. Burası 12 ise burası da 12 mi oldu? Evet. Şurası 11 ise burası 11 oldu. Şurada da bir dik üçgen çıktı. Dik üçgenin kenarları da kaç? Hocam baktığımız zaman 11'e 22. 1 2 kök 5 üçgeni o zaman 11 kök 5 yapacaktır cevap. 6. soru böylelikle C seçeneği oldu. Güzel bir soruydu. Geldik 7. soruya. Burada bir kere ikizkenarlıklar var. Bu ikizkenarlıkları kullanmam lazım. Hocam önce uzunluk olarak kullanacağım ama ya açıda kullanacağım belli. Şurada bir açılara da dalayım. Sadece tabana ait yükseklikte çıkmayacak gibi duruyor. A, A. Buraya da B, B diyecek olursam. Hocam burada bir bumerang kuralı çıktı. Ya da boynuz ne dersen de. Hocam A, A, B, B toplamı 90. 2A artı 2B 90. 2A artı 2B şurasına ne demiştik? B demiştik değil mi? 2A artı 2B eşittir 90 ise A, A artı B 45 geldi. Ben demek ki şuradaki A artı B'nin 45 derece olmasını kullanacağım. Bu 45 derece nasıl kullanılır? Hocam şuradan dik çizerek kullanılır böyle. Peki burada dik çizsem ne olacak hocam? Burada dik çizdiğin zaman sadece ve sadece 4, 4, 3, 3, 4, 5 geliyor. Başka da bir şey yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz. O zaman oradaki 45'in mantığını kullanacak şekilde bir hamle yapmam lazım benim orada.
Nasıl yapacağız o zaman? Şu şekilde yapalım. Yani şuradan bir tane dik çizelim kardeşim. Diki çizdik. Diki çizince 8 ise arkadaş 8 ise 45 45 90 üçgeninde 90'ın karşısı 8 ise 45'lerin karşısı ne olacak? 8 bölü kök 2. Yani 4 kök 2'ye 4 kök 2 olacak buraları. Hocam bana niye buradaki 5'i 5'i verdi? 5 5 ise burası da 5 kök 2 olmuyor mu böyle? Evet. Burada da ne çıktı? Hocam şurada da bir dik üçgen var. 4 kök 2 5 kök 2 3 4 5'in katı. O zaman burası da 3 kök 2 olmak zorunda mı? Evet. X'e bak şimdi. 3 kök 2 ile 4 kök 2'nin toplamı kaç yapıyor? 7 kök 2 yapıyor. Yani 7. soruya böylelikle A seçeneği bulduk. Geldik 8. soruya. 8. soruda okuyalım bakalım soruyu. Yukarıdaki şekilde zemindeki A noktası etrafında dönebilen düzeneğin AB kısmı zeminde. Sonra BC kısmı ise zemine dik olarak verilmiş. Şöyle kalem zemine dik olarak verilmiş, yani o dikey olan uzunluklar. Şimdi C noktasında kamera bulunan düzeneğin AB ve BC kısımları uzayıp kısalabilmektedir. Birinci konumda AB 5, BC 12 olarak verilmiş. Düzenek A noktası etrafında saat yönünde 30 derece dönmüş. Yani saat yönünde bak şu saat yönünde 30 derece dönmüş, buraya gelmiş ve 4 kök 3 uzaklığında olmuş. Sonra bunu da 12'yi de 8 kadar uzatmışım. Bunu anlatıyor bize. Buna göre diyor C ve E konumları arasındaki uzaklık nedir diye soruluyor bize. Hop şuradaki uzunluk. Arkadaş 90 dereceye karşılık getireceğim. Bu da zemine dik. Bu da zemine dik ya. Arkadaş şunu şöyle çizecek olursam, şunu şöyle bulacak olursam eğer. Bu da zemine dik olduğu için burası da 90 derece olmuyor mu böyle? Evet, zemine dik olduğu için burası da 90 derece oluyor. Yani ben şuradaki şu uzunluğu bulacağım öncelikli olarak. Hocam şurası 5, burası 4 kök 3 ve burası 30. Şuradaki uzunluk, bak kırmızı uzunluk. Şurası kırmızı uzunluğu bulacağım. Ne yapacağım? 30'un mantığını kullanacağım. Şöyle bir dik çizsem 90'ın karşısı 5 iken 30'un karşısı 5 bölü 2. Sevmem. Özel açı mantığını severim. Daha kolayı vardır. O zaman ne yapacağım? Buradan dik çizeceğim. Buradan dik çizersem 90'ın karşısı 4 kök 3, 30'un karşısı 2 kök 3 yapar. Kök 3 katı da 6 yapar. Hocam burası 6 yaptı. Demek ki çizdiğim dik buraya gelmiyor. Nereye geliyor? Dışarı geliyor. Hocam kosinüs teoreminden de yaparız. Ama ben özel açı mantığını seviyorum. Sen istersen kosinüs teoreminden yap. Diki çizdim böyle. 90'ın karşısı 4 kök 3, 30'un karşısı 2 kök 3. 60'ın karşısı da hop burası da 2 kök 3'ün kök 3 katından dolayı 6 yapıyor. Bir kaldı, yap Pisagor'unu. O zaman buraya A diyecek olursam A kare eşittir 1 artı 2 kök 3'ün karesi 12'den 13 çıktı. Yani A'yı böylelikle kök 13 olarak buldum. A burası kök 13. Şimdi burası kök 13 ise eğer hocam bu uzunluğu bulmak istiyorsam dikdörtgene karşılık getireceğim. Buradan bir dik çizersem şöyle bir dikdörtgen oldu mu? Oldu. Kök 13 ise burası da kök 13 oluyor. 8 ise burası 8, burası 4 oldu. Artık şurada Pisagor. Şuraya da x diyecek olursam eğer x'in karesi de 4'ün karesi artı kök 13'ün karesi yapar. Yani x kare de buradan 16 artı 13'ten kaç yapıyor? 29 yapıyor. X de böylelikle kök 29 olarak bulduk mu? Bulduk. Yani 8. soru kök 29. Cevap A seçeneği oldu dostlar. Böylelikle test 4'ü de halletmiş bulunuyoruz.
Sırada ne var? Test 5 var. O zaman ne diyoruz? Bir sonraki testin çözümünde, yani ünite 1'in 5. testinde görüşmek dileğiyle. Kendine iyi bak. Hoşça kal.
Man, I've been fearless, I let 'em feel this. You know I spit it no cap when I killed this.